Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Epic Prank ne yazıyor ya? Epic Prankster. Ha, tamam, başlığa koyuyorum ismini, okuyamadım. Başlayalım. Homa Games mi? Homa'yı senin götüne sokayım mı? Bu üçüncü bölüm oldu. Hadi. otuz beş saniye oldu. Hala girmedi. Tam videoya başlayacaktım. Bir anda Mobizen'e girdim. Sonra bir anda ekranda hiçbir şey olmadı. Sonra geri düzeldi. Bu tablette bir şey yok. Anam. Dananana. Ee, aldığımız silaha bak. Senin bana vereceğin silahı sikeyim. Ay ananı bacını karını kızını sülaleni sikeyim ya. Bu ne? Şu sese dayanamıyorum. Ananın amı. Bir oyun oynayacaktım orospu. Yok. Gel gel gel. Yen mi? Ne diyorsun amına koy. Ah. Wi-Fi'yi kapattım herhalde ben. Evet, kapamış. Fufu? Dakikaya bakmıyorum, sonra on beş dakika geçiyor, video yüklenmiyor. Hani? İnterneti kapadım yarram. Bana reklamda verdiği sayfaya bak. Oha. Üstteki ha bu şişko patates. Neyse. Babamız evde şu an. Babayı öldürdük. Tekrar öldürüyoruz babayı. Oy, kırmızılaştı.
Bu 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 bu. Reklam var mı oğlum mu? Pufu pufu puf. Bo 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 bo. Bufu. Açmayacağım, açmayacağım. İçmeyeceğim. İçmeyeceğim ne ya? Açmayacağım. Ne bo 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 bo. Ah! Bo bo bo. Öldürdüm. Baba. Buradasın. Vuruyorum seni. Anlamıyorum lan. Eğlence birazdan bitecek ha. altı dakikamız kaldı. Yuh. Yuh. Anan namına. Anan hatırına. Yasa kovala lan. Puh. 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 De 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 hiç yüzümü gösterim diye video yapmadım. Direkt gösterdim lan. Alır olur diye. Bu ne ya? Bu ne? Meydan sikerim anasını ama neyse. Bufu. Yasa arkamdan da beni yakala ha. Yoga yapıyor. Bu kız ayağını şeye vurdu. Dumbbell'ın oradaki şeye vurdu. Demire vurdu salak ya. Bufu. Hem de götüne vuruyor bizim adam. dört dakikamız kaldı neredeyse. Eğlence bitiyor. Tıt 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 tıt.
Baba. Anam. Tekte. Tekte açtım. Tekte. Efsanevi anda lan. Ne kadar şanslıyım. <laughs> Tam da tek attım. Peki. Ha, takmış zaten kendi kendine. Kedi artık. Artık kedi vuruyor. Kedi keskin nişancı çıktı. Adamın çiksine geliyor. Ya bir tanesi çiksine geldi adamın bu arada. Ya da on iki dakika yapayım ya. on dakika az. Bak şimdi. Hehe. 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 Oy, kaç lira topladık? yüz otuz beş lira. Babam günde bin lira kazanıyor amına. Çok fazla paramı yüz otuz beş lira. Bitti. O adamı sıçarken yakaladı. Adamı sıçarken yakaladı bu arada. Vallahi adamı sıçarken yakaladım. Yatakta karısıyla yatarken arkasından vuruluyor. E, ananı sikeyim. Dun dun dun. Yenme. Yenme. Bir mermi daha. on dakikalık yapacağım ya da videoyu ya. Zaten yokuş çıkacağım, bir daha Ömer'lere gideceğim. Bufu. Görmedim ki. Görmedim. Uuu, çok güzelmiş. Sen beni mi öldüreceksin ha? Ah, mermi yiyordum.
Uy, memesini attık adamın. Tamam. Geç hadi geç. Baş ne kadar boş yapmayı ne kadar seviyorsun ya. Hmm. <laughs> Yakaladım. Hayır. Evet, yakalamamış. Yes. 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 Yakalamadı. Yes. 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 Bekle hava. Etkinliği bir yapayım. yüz lira. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.